Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Ekim Pazar. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi önce arkadaşlar geride bıraktığımız hafta haftalık bazda borsamızda nette en fazla para girişi olan ve para çıkışı olan hisseleri sizlerle paylaşacağım. BIST 100 endeksi geçtiğimiz haftayı %7.18 artışla 10.941.79 puan seviyesinden kapattı. BIST 100'de haftalıkta net para girişi 13 milyar 716 milyon TL oldu. BIST 30 endeksinde net para girişi 13 milyar 740 milyon TL. Tüm hisseler bazında ise net para girişi 3 milyar 820 milyon TL oldu. Geçtiğimiz hafta nette en fazla para girişinin olduğu hisse senedi Koç Holding olmuş arkadaşlar. Koç Holding hissesine net para girişi 1 milyar 885 milyon TL oldu. Türkiye Garanti Bankası hissesine net para girişi 1 milyar 663 milyon TL. Türk Hava Yolları'na 1 milyar 252 milyon TL. Türkiye Sigorta'ya 1 milyar 223 milyon. Akbank hissesine 1 milyar 202 milyon TL. BİM Birleşik Mağazalar'a 1 milyar 179 milyon TL. Sasa Polyester'e 1 milyar 170 milyon. Tüpraş'a 1 milyar 32 milyon TL. Esenboğa Elektriğe net para girişi 966 milyon. Ufuk Yatırım Yönetime de net para girişi 909 milyon TL oldu. Geçtiğimiz hafta en fazla para çıkışının olduğu hisselerde de Tera Yatırım Teknoloji Holding net para çıkışı 3 milyar 722 milyon TL oldu. Destek Finans Factoring'e net para çıkışı 2 milyar 581 milyon TL. Sümer Varlık Yönetimi'nde 1 milyar 824 milyon TL. Peker Gayrimenkul'de 988 milyon TL. Pasifik Virosa'da 534 milyon. Altın Kılıç Gıda'da 488 milyon TL. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'de 483 milyon. Gen İlaç'ta 380 milyon TL. Info Yatırım'da 335 milyon. Gürsel Turizm'de 289 milyon. Emek Elektrik'te de net para çıkışı 283 milyon TL oldu. Şimdi önümüzdeki hafta temettü dağıtımı yapacak şirketler şöyle. Meditera Tıbbi Malzeme 27 Ekim'de ikinci taksit temettü ödemesini yapacak. Hisse başı net temettü tutarı 0.0714 TL. Yine Osmanlı Yatırım 27 Ekim'de 3. taksit temettü ödemesini yapacak. Hisse başına nette 0.05 TL. Oyak Çimento temettü tarihi 30 Ekim 2025.
Hisse başı net temettü tutarı 0.85 TL. Desaderi 30 Ekim'de ikinci taksit temettü ödemesini yapacak. Temettü tutarı nette 0.0714 TL. Sanifuam Sünger 31 Ekim'de ikinci taksit temettü ödemesini yapacak. Temettü tutarı hisse başı nette 0.017 TL. Gündoğdu Gıda'da 31 Ekim'de ikinci taksit temettü ödemesini yapacak. Temettü tutarı hisse başı net 0.0435 TL arkadaşlar. Geride bıraktığımız hafta kurumlar üzerinden en fazla alım yapılan hisseleri sizlerle paylaşacağım. Önce BOFA tarafını paylaşacağım arkadaşlar. Bank of America müşterileri geçtiğimiz haftayı 7 milyar 280 milyon TL net alışla haftayı kapattılar. BOFA üzerinden net en fazla alınanlarda ilk ikide bankalar var. Türkiye İş Bankası C hissesinde net alış 1 milyar 941 milyon TL oldu. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış 829 milyon TL. Türk Hava Yolları'nda 788 milyon TL. Emlak Konut Gayrimenkul'de 764 milyon TL. BİM Birleşik Mağazalar'da 560 milyon TL. Hacı Ömer Sabancı Holding'de net alış 503 milyon TL. Koç Holding'de de net alış 479 milyon TL oldu. Geride bıraktığımız hafta BOFA üzerinden en fazla satılanlarda da Pegasus birinci sırada. Pegasus'ta net satış 1 milyar 658 milyon TL oldu. Akbank hissesinde net satış 1 milyar 265 milyon TL. Aselsan'da 598 milyon TL. Adese Gayrimenkul'de 299 milyon. Peker Gayrimenkul'de 294 milyon TL. Türkiye Vakıflar Bankası'nda 241 milyon TL. Astor Enerji'de 233 milyon ve Gürsel Turizm'de de net satış 225 milyon TL olmuş arkadaşlar. HSBC tarafına baktığımızda geçtiğimiz hafta HSBC müşterileri 3 milyar 750 milyon TL net alışla haftayı geride bıraktı. HSBC üzerinden net en fazla alınanlarda Pegasus birinci sırada. Pegasus'ta net alış 1 milyar 81 milyon TL oldu. Koç Holding'de net alış 689 milyon TL. Türk Hava Yolları'nda 655 milyon. Akbank'ta 510 milyon TL. Ereğli Demirçelik'te de net alış 489 milyon TL oldu. Geçtiğimiz hafta HSBC üzerinden nette en fazla satılanlarda da Emlak Konut Gayrimenkul net satış 346 milyon TL oldu. Aselsan'da net satış 313 milyon TL. Türk Telekomünikasyon AŞ'de 143 milyon TL. Sasa Polyester'de 85 milyon. Astor Enerji'de net satış 78 milyon TL oldu.
İş yatırım tarafına baktığımızda iş yatırım müşterileri de geçtiğimiz haftayı 2 milyar 80 milyon TL net satışla haftayı kapattılar. İş yatırım üzerinden net en fazla alınanlarda Akbank birinci sırada, Akbank hissesinde net alış 806 milyon TL oldu. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de net alış 300 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış 278 milyon. Aselsan'da 222 milyon TL. Migros'ta da net alış 210 milyon TL oldu. Geçtiğimiz hafta iş yatırım müşterilerinin nette en fazla sattığı hisselerde de Türkiye İş Bankası C hissesi var. Net satış 630 milyon TL oldu. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları AŞ'de net satış 583 milyon TL. Ford Otomotiv'de 378 milyon. Türkiye Sigorta'da 338 milyon. Ereğli Demirçelik'te de net satış 327 milyon TL oldu. Ziraat Yatırım tarafına baktığımızda Ziraat Yatırım müşterileri geçtiğimiz hafta 2 milyar 530 milyon TL net satışla haftayı geride bıraktı. Ziraat Yatırım üzerinden net en fazla alınanlarda Türkiye Sigorta birinci sırada, net alış 102 milyon TL oldu. Aselsan'da net alış 80 milyon TL, Ereğli Demirçelik'te 72 milyon TL, Sasa Polyester'de 67 milyon, Koç Holding'de 51 milyon, Emlak Konut Gayrimenkul'de de net alış 45 milyon TL oldu. Oyak Yatırım tarafına baktığımızda Oyak Yatırım müşterileri geçtiğimiz hafta 1 milyar 430 milyon TL net satışla haftayı geride bıraktı. Oyak Yatırım üzerinden net en fazla alınanlarda Ereğli Demirçelik birinci sırada. Ereğli'de net alış 149 milyon TL oldu. Europen Endüstri'de net alış 148 milyon TL. Hacı Ömer Sabancı Holding'de 88 milyon TL. Gen İlaç'ta 77 milyon TL. Akbank hissesinde 76 milyon. Aselsan'da da net alış 62 milyon TL oldu. Yine geçtiğimiz hafta Ak Yatırım tarafına baktığımızda Ak Yatırım müşterileri 934 milyon TL net alışla haftayı geride bıraktı. Ak Yatırım üzerinden net en fazla alınanlarda Garanti Bankası hissesi var. Net alış 1 milyar 59 milyon TL oldu. Türk Hava Yolları'nda net alış 807 milyon TL. Tüpraş'ta 712 milyon TL. Ford Otomotiv'de 486 milyon. Koç Holding'de 469 milyon. Oyak Çimento Fabrikalarında da net alış 267 milyon TL oldu. Garanti BBVA yatırım müşterileri de geçtiğimiz haftayı 954 milyon TL net satışla kapattılar. Garanti yatırım üzerinden net en fazla alınanlarda Türk Hava Yolları birinci sırada, net alış 337 milyon TL oldu. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de net alış 264 milyon TL. Emlak Konut Gayrimenkul'de 192 milyon TL. Türkiye Garanti Bankası hissesinde 180 milyon TL. Aselsan'da 120 milyon. Peker Gayrimenkul'de de net alış 116 milyon TL oldu.
Şimdi geçtiğimiz hafta en fazla düşen hisselerde Tekart İnşaat haftalık bazda ise %27 düştü. Green Türk Holding %22 düştü. Esenboğa Elektrik %20, Marmara Holding %20, Dof Robotik %20, Mercan Kimya %18,5, Eczacıbaşı Yatırım Holding %12, Yibitaş Yozgat %11, Kaplamin Ambalaj %11, Eczacıbaşı İlaç'ta %9.7 düştü arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta en fazla yükselenlerde de Doğusan Boru %60 bu hisse yükselmiş. Ufuk Yatırım Yönetimi %48 yükseldi. Garanti Yatırım Ortaklığı %37, Tera Finansa Yatırımlar Holding %33, Lidya Yeşil Enerji %32, Türkiye Sigorta %26, Koray Gayrimenkul %26, İnnosa Teknoloji %26, Tera Yatırım Teknoloji Holding %25, Cem Zeytin hissesi de geçtiğimiz hafta %25 yükselmiş arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki hafta bilanço açıklayacak şirketler de arkadaşlar Aksigorta'nın 27 Ekim 2025 yani yarın arkadaşlar pazartesi günü finansallarını açıklaması bekleniyor. Yine yarın Türk Traktör'ün finansallarının açıklanması bekleniyor. Enerjisa'nın finansallarının 30 Ekim'de açıklanması bekleniyor. Yine Birisa'nın 30 Ekim'de, Türkiye Garanti Bankası'nın 30 Ekim'de, Tab Gıda'nın 30 Ekim'de, Atakey Patates'in 30 Ekim'de, Teknosa'nın 30 Ekim, yine Adel Kalemciliğin, Büyük Şefler'in 30 Ekim'de finansalların açıklanması bekleniyor. 31 Ekim'de de arkadaşlar Aygaz'ın, Yapı ve Kredi Bankası'nın, Tüpraş'ın, Türkiye İş Bankası'nın ve Çimsa'nın finansallarının açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Şimdi son bir yılda borsamızda görmüş olduğu dip seviyeye en yakın hisseleri de sizlerle paylaşacağım. Şimdi Pegasus son bir yılda gördüğü dipten sadece %3.7 yukarıda arkadaşlar. Yine Vestel Beyaz Eşya %3.8 yukarıda. Altınay Savunma %4 yukarıda. Türk Traktör yine %4.4 yukarıda. Yibitaş Yozgat %4.6. Turex Turizm %4.9. Yeo Teknoloji %5.2. Smart Güneş Enerjisi %6.2. Banvit Bandırma %6.2. Bursa Çimento hissesi de son bir yılda gördüğü dipten %7 yukarıda arkadaşlar. Bir de son bir yılda gördüğü en yüksek seviyeden, zirveden en fazla düşen hisselerde şöyle. Derlüks Yatırım Holding %90 düşmüş. Turex Turizm yine %84 düşmüş. Eskar Filo %73. Yibitaş Yozgat %71 düşmüş. Yaprak Süt %70. Batı Ege Gayrimenkul %69. Rais Sigorta %68. Sanifoam Sünger %66. Papilon Savunma %65. Emek Elektrik'te son bir yılda gördüğü zirve noktadan %63 düşmüş vaziyette arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki hafta Genel kurul toplantısı olan şirketlerde şöyle: 30 Ekim Perşembe günü İmaş Makina'nın olağanüstü genel kurul toplantısı var. Yine Karel Elektronik'in ve Reeder Teknoloji'nin olağanüstü genel kurul toplantısı var. SmartX yazılımında olağan genel kurul toplantısı var. 31 Ekim Cuma günü de Atlantis Yatırım Holding'in olağan genel kurul toplantısı var. Beşiktaş Futbol'un olağan genel kurul toplantısı, Peker Gayrimenkul'ün de olağan genel kurul toplantısı var. Bir de arkadaşlar geçtiğimiz hafta en fazla açığa satış yapılan hisseleri sizlerle paylaşacağım. Akbank hissesinde açığa satış işlem hacmi geçtiğimiz hafta 22 milyar 385 milyon TL olmuş. Türk Hava Yolları'nda açığa satış işlem hacmi 18 milyar 175 milyon TL. Türkiye İş Bankası C hissesinde 14 milyar 194 milyon TL. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde 11 milyar 419 milyon TL. Koç Holding'de 10 milyar 35 milyon. Aselsan'da da açığa satış işlem hacmi 10 milyar 24 milyon TL olmuş arkadaşlar. Bir de arkadaşlar A1 Kapital'le yapmış olduğumuz bir işbirliği var. A1 Kapital yatırımcılar için güzel avantajlar sunuyorlar. Videonun açıklama kısmında bir link var. Bu linkten ücretsiz kayıt olabilirsiniz. Kayıt sonrası A1 Kapital'den sizi arayacaklardır. Arandığınızda aklınıza takılan ne varsa arkadaşlara sorabilirsiniz. Tüm yatırımcılar için arkadaşlar TradingView'e sınırsız erişim avantajına sahip oluyor. Yine canlı veriler, alım satım imkanı ve yanında 2 adet özel indikatör dahil. Ayrıca her perşembe düzenlenen ücretsiz teknik ve temel analiz eğitim programıyla bilgi seviyenizi bir üst seviyeye taşıyabilirsiniz. Yine sabah seansları öncesi ise kaçırılmaması gereken bir fırsat var. Canlı, sesli bülten her sabah sizlerle. Bunun yanında uygun komisyon oranları, Capstone uygulamasıyla detaylı hisse görünümü, tabii ki FinTables altyapısıyla ve yatırım sürecinde de yalnız değilsiniz. Çünkü her an yatırım uzmanı desteği yanınızda. Üstelik profesyonel ekran kullananlar için de ücretsiz komisyon karşılığı kullanım hakkı destekleri var. Dediğim gibi arkadaşlar videonun açıklama kısmında bir link var. Bu linkten ücretsiz kayıt olabilirsiniz. Kayıt sonrası arandığınızda arkadaşlar size zaten gerekli bilgiyi verecekler. Siz de aklınıza takılan ne varsa arkadaşlara sorabilirsiniz. Burada önemli olan yatırımcıların daha bilinçli yatırım yapması, finansal okuryazarlığının artırılması arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hisselerle ilgili bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kalın sağlıcakla.